Cumhuriyet Halk Partisi Defne İlçe Başkanlığı tarafından "Birlikte güçlüyüz, birlikte Defne'yiz" sloganıyla düzenlenen dayanışma yemeği, CHP'lilerin yoğun katılımla gerçekleşti.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yalnızca kalabalık olduğunda güçlü olan bir yapı değildir. Zor zamanlarda birbirine yaslanabilen, acıyı da umudu da birlikte taşıyabilen büyük bir örgüttür. O, bir partinin sınırlarını aşan ortak hafızası, ortak vicdanı ve ortak mücadelesi olan büyük bir aile, bir direniş geleneğidir. Bugün burada olmamız tesadüf değildir. Birbirimizi yeniden görmek, yeniden duymak ve yeniden güçlenmek için buradayız. Değerli yol arkadaşlarım, şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu yol tek başına yürünecek bir yol değildir. Bu mücadele tek bir kişinin omuzlayacağı bir mücadele değildir. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi Defne İlçe Örgütü'nün kıymetli yöneticilerini, bu mücadeleyi birlikte yürüyeceğimiz yol arkadaşlarımı tek tek buraya yanıma davet ediyorum.
Deprem bize çile yaşattı. Zaman zaman parti içerisindeki ihtilaflar, çelişkiler, sıkıntılar ve yer yer Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yer, mevki, makam edinmiş arkadaşlarımızın da yanlışları bizi savurdu, dağıttı. Bunu inkar etmedik. Öz eleştiri yapmak gerektiğinde öz eleştiri de yaptık. Ama bugün görüyorum ki pırıl pırıl aslan gibi bir ilçe başkanımız ve pırıl pırıl bir ilçe yönetimi, aslan gibi bir parti meclis üyesi, il başkanı, il yönetimi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün gücüyle burada olduğumuzu, güçlü ayakta olduğumuzu görüyorum. Ne mutlu bizlere. Genel Başkanımız son kurultayımızda zor zamanların devam edeceğini, çile ve bedel çekileceğini, bedel ödeneceğini ama bunun sonunda da zafer vaat ettiğini söylemişti. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti haline getiren efsanevi ve tarihe de adını büyük kalın puntolarla yazdıracak Sayın Özgür Özel 17'sinde Cumartesi günü Defne'mizde olacak, saat 2'de Çekmece'de mitingimizi hep birlikte icra edeceğiz.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü.
Ulaşabildiğimiz gazeteci dostlarımızın gününü kutladık. Bence günümüzde artık çalışan gazeteciler günü değil, maalesef çalışamayan ve çalıştırılamayan gazeteciler günü. Onun için buradan basın mensuplarımıza çok büyük bir alkış istiyorum. Gazeteciler, çalışan gazeteciler günü 12 Mart 1971'den önce çalışan gazeteciler bayramıymış sevgili dostlar. Yani o muhtıralardan beri 12 Eylül'ü de üzerine ekleyin. Sonra 25 yıllık AKP iktidarını ekleyin. Şu anda o bayram gitti, gün olarak kutlanıyor. Size söz veriyorum değerli basın mensupları. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında artık çalışan gazeteciler bayramını kutlayacağız.
Daha Defne'de, Antakya'da sendika başkanım sevgili hocam burada. Daha ısınamayan çocuklar var. Elektrikler kesik. Yaylada Altınözü, Defne, Antakya, Samandağ interneti unutmuş. Dolayısıyla eğer gerçekleri konuşacaksak sizin vaktinizi almak istemem. Bu güzel dayanışma yemeğinde herkes konuşurken, özellikle de Hatay'la ilgili konuşurken önce aklını başına bir toplasın, sonra konuşsun. Biz burada yaşıyoruz, hep birlikte yaşıyoruz ve biz birbirimize yaralarımızı, o kanayan yaralarımızı hala sarmak için bir aradayız. Ben bugün bu güzel yemeği, birlik ve beraberliği oluşmasına vesile olan sevgili başkanıma, emek eden her bir yol arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Şu an Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giden bir partidir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel bu kadar baskılara rağmen, bu kadar görüyorsunuz diyorlar ki işte iç barışı sağlıyoruz ve PKK'yı bitirdik demelerine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi sağ ve birinci partidir. Ve birinci partiye ben buradaki Defne'yi görünce devam edeceğine yürekten inanıyorum. Ben
Defne'ye, Samandağ, Arsuz'a Dörtyol'dan hayranlıkla bakardık. Çünkü biz seçim sonuçlarını hep evimizde çocuklarımızla ağlayarak izlerdik. Buralar her zaman Cumhuriyet Halk Partisi kazanırdı, biz her zaman kaybederdik. Şimdi ne demek istediğimi siz anlamıyorsunuz ama Kaybetmek çok kötü.
Biz çok ağır bedeller ödediğimiz 6 Şubat'ta yer kürenin en büyük felaketini yaşamış ama hiçbir zaman birbirine sarılmaktan vazgeçmemiş aslında insanlar topluluğuyuz. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak tüm Türkiye'de dayanışmanın ne demek olduğunu aslında 6 Şubat'ta enkazların altındayken, cenazelerimizi beklerken Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının, belediye ekiplerinin iktidarın bizi hiç görmediği, sanki Hatay'da deprem yokmuş gibi algıladığı, gelen çadırlarımızı bile başka illere gönderdiği ilin yoldaşlarıyız arkadaşlar.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.